Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Bugünkü dersimiz 6. sınıf İmam Hatip Ortaokulu'nun 5. ünitesi olacak. Birinci dersimiz konumuzun başlığı, ünitemizin başlığı Emâkinül Mukaddese, mukaddes mekanlar, beldeler manasına geliyor. Birinci konumuz inşallah Mekke olacak. İkincisi Medine-i Münevvere, üçüncüsü Kudüs'te şeklinde anlamış, biz bunu işlemiş olacağız. Mekke'deki önemli yerler bir El-Kâbe-tü Şerife, Kabe-i Şerif, Beyt-i Vilâdet-i Rasul, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu ev, Cebel-i Rahme, Arafat Dağı, Rahmet Tepesi Dağı, Gâr-ı Hira, Hira Mağarası, Gâr-ı Sevr, Sevr Mağarası, Mina, şeytan taşlama yeri olan Mina, Makbaratül Cennetül Mualla, Cennet-i Mualla dediğimiz kabristanlık, bir de Müzdelife şeklinde görmüş oluyoruz. Okuma parçamızda El-Rıhletü ilel Mekke, Mekke'ye yolculuk var. El-Eb bir de Muhammed, babası Muhammed, bir babası de Muhammed var. Vasalna ila Mekketil Mekke elhamdülillah. Elhamdülillah Mekke'ye vardık. Vasıl olmak kelimesi biz de kullanıyoruz. Vasalna, biz ulaştık. Elhamdülillah diyor Muhammed de. İlâ eyne senezhebu evvelen. İlk evvel aynı şekilde ilk önce nereye gideceğiz ya ebi, babacığım? İlel Kâbeti şerife, Kabe'ye mi gideceğiz? Em ilel funduki, yoksa bizim otelimize mi gideceğiz? Funduk kelimesi otel manasına geliyor. Baba diyor ki evvelen, öncelikle senezhebu ila fundukina. Biz önce otele gidip yerleşeceğiz. Ve ba'de zâlike, bundan sonra senezhebu ilel Kâbeti şerife. Daha sonra ise Kabe-i Şerife gideceğiz. Bu S2'nin gelecek zaman eki olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Daha sonra gideceğiz. Muhammed diyor ki, oğlan diyor ki, Gâle muallimi, benim öğretmenim demişti. Ziyaretel Kâbeti mahbubetün. Kabe'yi ziyaret etmek çok sevimlidir, çok güzeldir. Ene mesrurun cidden. Ben gerçekten çok sevinçliyim. Ya müsebti, cumartesi günü ise senezuru mekanen vulide fihi nebiyyine Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Cumartesi günü senezuru, ziyaretten geliyor, ziyaret edeceğiz. Mekanen, öyle bir mekanı ki vulide fihi nebiyyine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz aleyhissalatu vesselamın doğduğu mekanı ziyaret edeceğiz cumartesi günü. Hel yucet hünâke beyt el-ân ya abi? Ey babacığım, hel yucet, bu da bir kalıptır arkadaşlar. Yani bunu bilmemiz gereken bir ifadedir. Hel yucet, bulunur mu? Var mı? Hünâke, orada Beyten, şu anda bir tane orada ev var mı? Ey baba, el-en, şimdi, ya ebi, babacığım. El-en ifadesi de şimdiki, şimdi manasına geliyor. Bunu da biz kullanıyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şu anda orada bir ev var mı? La tucedu hünake el-ane mektebe. Hayır, orası şu anda bir ev değil. Nedir? El-an, şimdi, mektebe, orası bir şu anda kütüphanedir. Ve ba'de salati zuhri, öğle namazından sonra ise senezhebu ila Cebeli Rahme. Cebeli Rahme Arafat Dağı oluyor arkadaşlar. Arafat Dağı'na gideceğiz. Nezhebe. Zehebe gitmekti. Nezhebu biz gidiyoruz. Senezhebu gideceğiz. Gelecek zaman eki olmuş oluyor. Hel Cebelü Rahme ba'idun an fundukina. Peki baba, Arafat Tepesi ba'idun an fundukina, bizim otelimizden uzak mı? Değerli kardeşlerim, şu ba'idun an ifadesi bir kalıptır. Ba'id uzak demektir. Ancak her ba'idden sonra bir tane an harfi ceri gelmesi lazım. Çünkü biz fiilleri ezberlerken, kalıpları ezberlerken bu şekilde harfi ceriyle beraber ezberlersek bize çok kolaylık sağlamış olur. Ba'idun an. Bu ifade beraberce aklımıza tutalım. La Cebelür Rahme garibun min fundukina. Hayır. Arafat Dağı, Rahmet Tepesi garibun min fundukina. Bizim otelimize yakındır. Nasıl ba'idun an ile kullanılıyorsa garibun de min harfi cerli kullanılıyor. Buraya yakındır manasında garibun min, ba'idun an şeklinde biz bu şekilde defterimize yazalım. Ve ba'de zâlike, Arafat ziyaretinden sonra ise senezuru gâre Hira ve gâre Sevr. Bu Arafat ziyaretinden sonra Hira mağarasını, Nur Dağı'ndaki Hira mağarasını ve Sevr mağarasını ziyaret edeceğiz. Ente tarifu mâzâ hadese fîhâ. Sen oralarda o iki mağarada nelerin olduğunu, hadese, hadise, olay, kaza manasına geliyordu. O iki mağarada Hima, bu ikisinin manasına geliyor. Sevr ve Hira mağaraları. O ikisinde nelerin olduğunu sen tarifu biliyor musun? Bu tarif kelimesini de biz aklımızda tutalım. Hel tarif. Bu da bir ifade, biliyor musun, bilir misin? Şeklinde aklımıza kalsın. Çocuk diyor ki naam, a'rifu ceyyiden. Evet, a'rifu biliyorum, arefe. Bilmek, tanımak manasına geliyor. Biliyorum, ceyyiden iyi. Tam manasıyla ben onlardan ne olduğunu biliyorum diyor. Hel senezhebu ila Mina ve Müzdelife fi yevmil isneyn. Peki salı günü Müzdelife ve Mina'ya gidecek miyiz? Baba diyor ki taban senezheb. Evet, elbette oraya da gideceğiz. Ve ba'de zâlike, bundan sonra da senezuru, ziyaret edeceğiz. Makbara cenneti mualla. Cenneti mualla, makbar kabir. Biz de bu ifadeyi kullanıyoruz. Cenneti mualla kabristanlığını ziyaret edeceğiz. Ha huve fundukuna. Ha işte otelimize geldik manasında. Bu ha hüne, ha huve bir şaşırma veya işte bir haber verme manası geliyor. Ha huve. Ha işte otelimiz karşımızda. Qara'tu ismuha. Onun ismini okudum. Ahsent. Güzel. Heyye bina ilel funduki. Hadi otelimize gidelim. Değerli kardeşlerim, şu heyye bina bir kalıptır. Bu da haydi. Nasıl İngilizce let's go var ise bu da Arapçada heyye bina şeklinde bir kalıptır. Bu da nedir? İşte haydin gidelim manasında ve haydin şunu yapalım, haydi bunu yapalım gibi ifade için heyye bina ifadesi kullanılmış oluyor. Bu dersimizde değerli kardeşlerim bir parça gördük. Bir de ba'idun an ile garibun min ifadesi bir alt sayfada olacak. Ancak bu kadar yeterli. Garibun minle kullandığını, ba'idunun da an ile kullandığını bilelim yeter. İnşallah diğer dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.